Bizden eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi istenmiş. Biz bunun için her bir eşitsizliğin önce kökünü bulacağız, sonra işaret tablosunu çizeceğiz. Her ikisini de sağlayan e, kümeyi çözüm kümesi olarak alacağız. Yani önce x kare eksi yedi x artı on iki eşittir sıfır diye kabul edip çarpanlarını ayıralım. X, x toplamları eksi yedi, çarpımları on iki olacak şekilde iki tane sayı arıyoruz. Yani eksi üç ile eksi dört. Bu durumda x eksi üç çarpı x eksi dört eşittir sıfır. Her birini sıfıra eşitlediğimizde de x'imiz üç veya x'imiz eşittir dört yapar. Aynı şekilde x kare eksi yirmi beş eşittir sıfır diye kabul ediyoruz. Bu durumda x kare eşittir yirmi beş, yani x'imiz artı beş veya x'imiz eksi beş yapar. Bunu hemen işaret tablosunda bir çizelim. Bulduğumuz kökler bir eksi beşimiz var, sonra üç var, sonra dört var, sonra beş var. Şimdi birinci olarak hangi eşitsizliğimiz var bizim? X kare eksi yedi x artı on iki. İkinci olarak da x kare eksi yirmi beş. Hemen köklerini yazalım. X kare eksi yedi x artı on ikinin kökleri üç ve dört olacak. Şimdi x kare artı olduğundan dolayı köke kadar artı, yani şuralar artı, köklerin arası eksi, kökten sonra yine artı olacak. X kare eksi yirmi beşte de aynı şekilde x kare artı olduğu için e, kökleri beş ve eksi beş diye işaretleyelim şu şekilde. beşe kadar artı, sonra kökler arası eksi, eksi beşten öncesi de artı olması gerekiyor. Birinci eşitsizliğimizde pozitif olan yerler, yani artı olan yerler taranacak. Şu şekilde. İkinci eşitsizliğimizde de sıfırdan küçük olan, yani eksi olan yerler taranacak. Yani maviyle taradığım yerler. Her ikisini de sağlayan, iki defa taranan yerler, bakın eksi beş ile üç arası ve dört ile beş arası. Yani biz çözüm kümesini yazarken burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Ee, ikinci eşitsizliğimizde eşitlik var. Yani onun köklerine dahil edeceğiz. Bu durumda eksi beş dahil nereye kadar? üçe kadar. Birleşim dört açık parantez ve beşimiz köşeli parantez, yani dahil. Eksi beş ile artı beşin e, dahil ettik. üç ile dördü dahil etmedik. Çünkü onda eşitlik yok.